Çünkü gidiyorsun. Göz yanılması değil bu resim. Gidiyorsun. Bir feryat koparıyor ayakların. Sızıyorsun kalbimden. Başka birine hayat olmaya. En güzel rüyadan uyandırıyorsun çirkin bir gerçeği. Tüm sözlerini yeme pahasına. Susturuyorsun tüm sözleri. Çünkü, çünkü gidiyorsun. Bırak, bırak şimdi hırpalayayım kendimi. Şimdi değilse hüzün, bir daha ne için, ne zaman? Ve ölüm herhalde en fazla bu kadar yaman. Ben ne kadar çığlık çığlığa, sen o kadar susuyorsun. Kımıldamaya mecal vermiyor bu yıkık an. Çünkü, çünkü gidiyorsun. Cömertçe harcadığım umutlarımı senden öncesinde kaldı. Nasılsa sen vardın ve olmayabilirdi artık hiçbir şey. Şimdi tüm umutlarım ayaklar altında. Ne varsa biz kıldığın bir bir çiğniyorsun. Gidilen olmak nedir bilmiyorsun. Çünkü, çünkü gidiyorsun. Her çiçek beyazda karar kılıyor, anlatmak için ayrılığı. Her mevsim sonbahara bırakıyor sırasını. Köklerinden ayırıyorsun filizlenmeden her tomurcuğu. Ve insanlık suçuna ortak kılıyorsun kararını. Sevmek adına tüm bildiklerini yerle yeksan ediyorsun. Çünkü, çünkü gidiyorsun. Hançer hançer yırtıyorsun gözlerimden. Sonumuzu başlatıyorsun. Hayat kaç kez tanır yeni bir güne uyanma şansını. Unutuyorsun ölümü. Ve en pervasız halini kuşanıyorsun isyanın. Gözlerine bakmadan göremem biliyorsun. Sırtını dönüp bir insanı sırtından vuruyorsun. Çünkü, çünkü gidiyorsun.
Gülüşüne bir bahar yerleştiremez bir başkası. Şansını zorluyorsun. Hayat beni sensiz bırakmaya değmez. Abartıyorsun. Feryadımı duyamıyorsun. Mesafeler büyüyor. Siliniyorsun. Topraklara ram oluyorum. Anlamıyorsun. Kalbimin ısrarısın. Ama engellenemiyorsun. Çünkü, çünkü sen gidiyorsun. Gidiyorsun.